Hiç düşündünüz mü? Neden bazı insanlar hastalık anında yalnız olmadığını hisseder? Beden güçsüzleşir, gözler karanlığa bakar ama kalpte garip bir huzur belirir. İşte o an aslında sıradan bir an değildir. Çünkü İbn Arabi'ye göre hasta olan kimsenin etrafında görünmeyen bir sır vardır. Tasavvuf ehli der ki, hastalık yalnızca bedeni değil, ruhu da imtihan eder. Ve o anlarda Allah kulunu hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Peki ama nasıl? İşte burası gerçekten şaşırtıcıdır. İbn Arabi'ye göre Allah, hastaya üç melek gönderir. Üç farklı görevle, üç farklı sırrı taşıyan melekler. Bunu duyduğunuzda aklınıza şu soru gelir. Neden? Neden tam da hastalık anında bu melekler gönderilir? İbn Arabi'nin açıklaması öylesine derindir ki, insan sadece bedensel acıyı değil, ruhun yavaş yavaş yükselişini de fark eder. Sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü bu satırların sonunda öyle bir hakikat saklı ki, hastalığa bakışınız tamamen değişecek. İbn Arabi der ki, hastalık bir kayıp değil, bir kazançtır. Çünkü insan bedeninin zayıfladığı anlarda kalbin kapıları açılır. Ve işte o anda Allah kulunu asla yalnız bırakmaz. Bu yüzden üç melek gönderilir. Birinci meleğin görevi, hastanın kalbine sabır ilham etmektir. Çünkü sabır olmadan acı dayanılmaz hale gelir. Ama bu sabır sıradan bir sabır değildir. İbn Arabi'ye göre bu sabır, insanın içine serinlik gibi dolan ilahi bir tesellidir. Hasta kişi farkında olmadan bu meleğin kanatlarıyla korunur. Gözleri kapansa bile kalbi şöyle der: yalnız değilim. İkinci melek daha şaşırtıcıdır. Onun görevi, hastalık anında günahların silinmesidir. Tasavvufa göre bedenin çektiği her acı, aslında ruhun yükünü hafifletir. İnsan ateşten geçerken, günahları da o ateşin içinde yanar. İbn Arabi bu hali arınma olarak adlandırır. Yani hasta olan kişi sadece bedenini değil, ruhunu da temizler. Ve üçüncü meleğin sırrı. Bu melek hastanın duasını Allah'a taşır. Normal zamanda yapılan dualar kıymetlidir. Ama hastalık anındaki dua bambaşkadır. Çünkü acı, içten gelen samimiyeti artırır. İbn Arabi der ki, hastalığın dili, sağlığın dilinden daha güçlüdür. Bu yüzden üçüncü melek, kulun en gizli yakarışlarını en saf haliyle Allah'a ulaştırır. Şimdi düşünün. Bir insan hasta yatağında güçsüz görünür. Ama aslında yanında üç ilahi dost vardır. Biri sabır verir, biri günahları temizler, biri duaları yükseltir. İşte bu yüzden tasavvufta hastalık bir kayıp değil, ilahi bir armağan olarak görülür. İbn Arabi'ye göre insan sağlıklıyken çoğu şeyi unutur. Gücüne, aklına güvenir. Hatta bazen kalbinin sesini bile bastırır. Ama hastalık geldiğinde bütün perdeler kalkar.
O zaman insan ne kadar aciz olduğunu fark eder. Bu fark ediş, ilahi bir davettir. Meleklerin hastaya gönderilmesi tesadüf değildir. Çünkü hasta olan kişi sadece bedeniyle değil, ruhuyla da bir sınav verir. Bir insan acı çekerken sabrı öğrenirse, o sabır yalnızca kendisi için değil, çevresindekiler için de bir örnek olur. Ailesi, dostları, hatta ziyaretine gelenler bile bu ilahi sabırdan etkilenir. Yani meleklerin varlığı sadece hastaya değil, etrafındakilere de ışık yayar. İbn Arabi şöyle der: Hastalık kul ile Allah arasında kurulan gizli bir köprüdür. Bu köprüde yürüyen insan, bazen tek kelime etmeden dua etmiş sayılır. Gözyaşı, derin bir nefes, sabırla bekleyiş bile melekler tarafından kaydedilir. Ve üçüncü meleğin vazifesi burada devreye girer. Hastanın en sessiz halini bile Allah'a arz eder. Ama burada çok önemli bir sır vardır. İbn Arabi'ye göre hastalık, insanın özünü ortaya çıkarır. Sağlıklıyken gizlenen kibir, öfke veya şükürsüzlük, hastalıkla birlikte açığa çıkar. Eğer kul tevekkül ederse, kalbi arınır ve meleklerin nuru ona yaklaşır. Ama isyan ederse, o fırsatı kaybeder. Yani hastalık bir aynadır. O aynada kim gerçekten Allah'a yakın, kim sadece diliyle yakın görünüyor, anlaşılır. Bu yüzden üç meleğin gelişi sadece merhamet değil, aynı zamanda bir imtihandır. Çünkü melekler, insanın içindeki hakikati de ortaya çıkarır. Bazen hastalık öyle ağır gelir ki insan, ben bu yükü nasıl taşıyacağım, diye düşünür. İşte o an, İbn Arabi'nin sözünü ettiği meleklerden biri hastanın kalbine fısıldar. Yalnız değilsin. Çünkü hasta olan kişi aslında sadece acıyla değil, sabrın hakikatiyle yüzleşmektedir. Birinci melek hastayı teselli eder, ikinci melek kalbine huzur indirir. Üçüncü melek ise hastanın her çabasını Allah katında kayda geçirir. Hasta bir bardak suyu güçlükle içtiğinde bile, o hareket sabırla yapıldığı için bir ibadet gibi yazılır. İbn Arabi der ki, Allah kulunun en küçük hareketini bile görür. Melekler ise bunu şehadet defterine işler. Hastalığın günlerinde gösterilen sabır, yüzlerce nafile ibadetten daha değerlidir. Çünkü burada ortaya çıkan direnç, insanın iradesini aşan bir haldir. Bu yüzden hasta olan kul Allah'a en yakın anlarını yaşar. Meleklerin bir başka görevi de, hastanın etrafında görünmez bir dua halkası oluşturmaktır. O evde edilen dualar, diğer zamanlara göre çok daha hızlı kabul edilir. Çünkü orada sabır, şükür ve gözyaşı iç içedir. İbn Arabi şöyle der: Hastanın evinde meleklerin kanat sesleri vardır. Duyan duyar ama çoğu insan fark etmez.
Hasta olan kişi yalnızca kendi imtihanını yaşamaz. Onu seven herkes de bu sınavdan geçer. Ziyarete gelenin duası, hastanın sabrı, yakınlarının gözyaşı birleşir ve göğe yükselir. Melekler bu birleşen duaları Allah'a taşır ve kulun lehine şahitlik eder. İnsanın en büyük yanılgısı, sağlıklıyken her şeyin sonsuza kadar öyle süreceğini sanmasıdır. Oysa beden hastalandığında, hayatın ne kadar kırılgan olduğunu fark eder. İbn Arabi'ye göre hastalık, hakikati hatırlatan bir aynadır. Çünkü o anda insan, güçsüzlüğünü ve acizliğini derinden hisseder. İşte bu fark ediş, manevi dönüşümün başlangıcıdır. Bir insan günlerce ibadet etse bile bazen o derinliği bulamaz. Ama hastalık geldiğinde, bir tek nefes bile şükür vesilesi olur. O an insan der ki, demek ki nefesim bile bana ait değilmiş. İşte bu idrak, Allah'a yakınlığın en saf halidir. İbn Arabi der ki, hastalık insanın kalbine vurulan mühürleri kırar. Çünkü acı kalbi arıtır. Hastalıkla gelen sabır, kişiyi öyle bir noktaya getirir ki, geçmişte yaptığı tövbeler daha samimi hale gelir. İnsan hatalarının küçüklüğünü değil, Allah'ın merhametinin büyüklüğünü görmeye başlar. Bu yüzden çoğu veli, hastalık günlerini kayıp değil kazanç olarak görür. Çünkü o günlerde kalpte açılan yaralar, aslında ruhta ışık pencereleri açar. Sağlıklı olan yakınları hastayı gördükçe kendi hayatlarını sorgular. Ziyarete gelen dost, bir gün ben de bu yatağa düşebilirim, der. Bu yüzden hastalık, sadece bireyin değil, çevresindekilerin de dönüşümüne vesile olur. İbn Arabi'nin en çarpıcı tespitlerinden biri şudur. Hastalık, kulun Allah'a yakınlığını gizleyen perdeleri kaldırır. O günlerde edilen dualar, dökülen gözyaşları ve gösterilen sabır, gökyüzünde bir hazineye dönüşür. Ve o hazine, hastalık bitse bile kulun hayatında iz bırakır. Çünkü asıl şifa, kalpte gerçekleşmiştir. İnsan bazen hastalığın sadece bedeni vurduğunu sanır. Oysa İbn Arabi'ye göre asıl hastalık kalptedir ve kalbin şifası bedenden çok daha değerlidir. İşte sır burada gizlidir. Allah kuluna hastalık verdiğinde, aslında kalbini eğitiyordur. Beden yorulur ama kalp güçlenir. Çünkü o an insan, hayatındaki küçük şeylerin bile büyük bir nimet olduğunu fark eder. Bir bardak su içerken şifa diler. Bir lokma ekmeği yerken onun boğazından geçişine bile şükreder. İşte bu şükür hali, hastalığın en büyük hediyesidir. Bu yüzden İbn Arabi der ki, hastalık, şifanın kapısıdır.
Asıl şifa kalbe dokunduğunda, insanın tüm hayatı değişir. Ve şimdi sana söz verdiğim o derin sırrı açıklayayım. Hasta olan kişinin duası, melekler tarafından taşınır ve geri çevrilmez. Çünkü o anda kul en saf haliyle Allah'a yönelmiştir. Bu yüzden hastalık, dua kapılarını ardına kadar açan ilahi bir armağandır. Belki beden zorlanır ama kalp, gökyüzüne en güçlü sesini o günlerde duyurur. Sonuçta hastalık bir kayıp değil, görünmeyen bir kazançtır. Bedenin güçsüz düştüğü yerde ruh kanatlanır. İnsan Allah'a en yakın olduğu anları, çoğu zaman en çok acı çektiği zamanlarda yaşar. Ve o anlarda kalpte doğan ışık, bir ömür boyu sönmez. Eğer bu hakikati hatırlarsan, hastalığa bakışın tamamen değişir. Çünkü o artık bir bela değil, kalbini Allah'a yaklaştıran bir davet olur.